Merhaba. Bugün İstanbul'un fethinin beş yüz altmış yedinci yıldönümü. Biz de e, onu bu özel günün temsili olarak bir mancınık yaptık. Bu şekilde. Şimdi size bu mancınığın nasıl yapt-, yapıldığını ve hangi malzemelerle yapıldığını göstereceğim. Şöyle malzemelerimiz var ilk önce. İki tane uzun kaleme ihtiyacımız var. Bu eski bir kalem de olabilir. Ee, iki tane kısa kalem. Ben yedek olsun diye iki tane daha aldım. Bir tane pirit, iki tane mandal, bir su şişi, su kapı, su şişesi kapı ve e, orta boy, büyük, küçük lastikler. E, eğer sizde yoksa sıkıntı değil. Beş tane de dil çubuğu. Renkli renksiz fark etmez. Şimdi mancınığımızı deniyoruz. Hain Bizans. Al sana bomba.